Merhabalar, geçtiğimiz hafta sonlarına doğru bu mesajı paylaştım. Endeksteki çıkıştan biraz tedirgin olduğumu, yani tepeye yaklaşmış olabileceğimi paylaşmıştım. Ancak tabii bu sıralarda çok bazı hesaplar, hani hakikaten çok kalabalık takipçi olan hesapların endekste müthiş bir boğaya başlandığı ile ilgili mesajlarını görüyordum. İşte tedirgin olduğum için de size bu mesajı paylaştım. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu grafikten neden tedirgin olduğumu sizinle de paylaşacağım. Aslında çok fazla endişelenecek bir şey de yok ancak dediğim gibi teknik analiz önümüzde şu anda ne olduğunu görebilmektir. Her zaman ben bunu tekrar ediyorum. Yani gelecekte ne olduğunu kestirmeye kalkmak yerine şu an ne olduğunu görebilirsek eğer ya da ne olmakta olduğunu görebilirsek, söyleyebilirsek eğer buna göre şu anki pozisyonumuzu alırız. 6 ay sonra, bir sene sonra ne olacağını kestirebilmek çok kolay bir şey değil. Evet, tahmin edebiliriz, öngörüde bulunabiliriz bir parça ama böyle kehanetlerde bulunmak teknik analizin bir işi değildir ya da başka bir analizin işi değildir. Bunlardan bahsedenler varsa eğer hani çok da fazla önemsenmemesini naçizane öneririm. Sevgili arkadaşlar, şimdi grafiğimize ne demişim burada? Tepede ya da tepeye çok yakın olabiliriz demişim ayın 13'ünde. Bu durumda 5000'e doğru bir çekilme beklenir demişim. Yine tam tepedeyken, yani aynı dönemde işte 5200'ler, 5500'ler haftaya da bilmem kaçlar falan deniyordu. Bu durumda 5000'e doğru bir çekilme beklenir demişim. Eğer bu olursa, yani 5000'e doğru bir çekilme, 5050, 5060, 5070 birazdan bakacağız ne olduğuna. Orada dikkatli olunmalı. Acaba bu bir düzeltme mi? Yani şu son çıkışın bir düzeltmesi mi olacak yoksa bir düşüş trendi mi başlayacak? O dikkatle izlenmelidir demişim. Şimdi birazdan birlikte bu grafiği dikkatle inceleyeceğiz. Evet, grafiğimiz bu. Sevgili arkadaşlar, grafiğe geçmeden önce bir konuyu özellikle vurgulamak istiyorum. Benim video çekmemi ya da tweet paylaşmamı isteyen çok fazla takipçim var. Çok teşekkür ederim onların gösterdiği ilgiye. Ama şöyle topladığı zaman işte aslında 200-250 kişilik bir video izlemesi oluyor. Genellikle bazıları YouTube'un bazı algoritmaları nasıl çalışıyor bilmiyorum ama hani 2-3 bin kişiye falan ulaşabiliyor ama genelde 300 kişi, 300 izleme falan oluyor. Yani bu tabii ki Yani daha fazla kişiye ulaşmasını isterseniz bir emek veriliyor. Hakikaten amacım da biliyorsunuz sizlere ya da takipçilerime teknik analizi dürüstçe, doğru bir şekilde aktarmaya çalışmak. Ancak hani çok fazla da ilgi görmüyorsa hani bu işe zaman ayırmak istemiyorsunuz. O nedenle sizden isteğim lütfen şimdi hani Twitter algoritmalarını zorlayalım. Hani çok klasik bir laf olacak biliyorum. Hani lütfen beğenin. Bütün videoları beğenin. Hani takip etmiyorsanız takip edin. Ancak o zaman belki Twitter daha fazla ya da özür dilerim YouTube daha fazla üstlere çıkartıyor. Daha fazla izleniyor. Daha fazla kişiye tavsiye olarak gidiyor bu video. Böylece daha fazla kişiye katkıda bulunabiliyorum. Siz de benim daha çok kişiye ulaşmama, katkıda bulunmama yardımcı olmak istersiniz diye düşündüm. Çok uzatma lafı, hemen videoya geçelim. Bakın bu bir 4 saatlik grafik. Şöyle yakından bakın. Biraz fazla alışmadığınız şekilde biraz fazla bir çizgi var. Çünkü benim sade grafiklerime alışkınsınız ama burada size bir detay açıklamaya çalışacağım. Bu bir indikatör. Hani çok duymuşsunuzdur. Bir wave trend indikatörü. Bunu modifiye ettiğim bir parça. Bunu indikatörlerle ilgili bir video çektiğimde açıklayacağım. Bir indikatör modifiye etmeyi, düzeltmeyi, düzenlemeyi. Bakın tepeler ve dipler de bize bir sinyal üretiyor. Aslında bu indikatör. Bakın burada bir tepe var. İndikatör de tepede. Yine bir tepe var. İndikatör de tepede. Yani tepeye yakın. Zaten burada tepeye yakın. Şurada da bir trend, direnç çizersek eğer. Burada yine tepeler. İşte yine bir tepe var. Ama buradaki gerçek tepe değil ama yine kendi içinde bir tepe var. Yine bir tepe, tepe, tepeler gördüğünüz gibi. Dipler de o kadar güzel ki aslında. Buradan dönüşle ilgili bir sinyal veriyor. 4 saatlik grafikten bahsediyorum. Yakından baktığımızda bize dönüşle ilgili sinyal veriyor. Görüyoruz değil mi yeşilleri? Hep bir dönüşü vermiş aslında. Bakın burada da. Şimdi ben bu az önce bahsettiğim şuradaki tweet'i paylaşmadan önce, yani aslında 12 Nisan akşamı tweet'i paylaşmadan önce işlem hacmi beni tatmin etmiyor ki birazdan işlem hacmini anlatacağım. Tepedeyiz en azından kısa vadede demişim. Yani tepede olduğumuzu söylememin nedeni işte bu indikatörün de tepede olması. Ve aynı zamanda zayıflaması bir parçada açıkçası fiyat grafiğinde zayıflaması. Biliyorsunuz çok fazla indikatöre bakarak işlem yapmam ama indikatörden kuşkulandığım bir durumda teyit ararım. Buradaki işlemden kuşkulandığım için de birçok şeyden, işlem hacminden, işte fiyatın takılmasına, indikatörden yardım istediğim zaman hakikaten buranın bir tepe olacağını söyledi. Ben bunu paylaştığım zaman, şu tepe durumunu paylaştığım zaman Çok usta olan, gerçekten de benim de saygı duyduğum, beğendiğim yorumlarını takip bazı analistlerin gözünden kaçtığını fark ettim. Yeni hedefler vermekteydiler. Hani bu buradan buralara gidecek, bu 5300'de geçince şuralara gidecek gibi. Ama bunun için erkendi. Çünkü burası bir tepe. Burada bir düzeltmeye gideceğimizi ya da belki düzeltmenin daha da başka yerlere gidebileceğiyle ilgili anlık bizi bir uyarıda bulundu. İşte o anlık uyarı. Şimdi tekrar diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi buradan biz şuraya gideceğiz diye bir kehanette bulunmuyorum. Bulunamayız. Bulunanları lütfen çok dikkate almayın. Şu anda ne olduğunu görebiliyorsak biz ona göre aksiyon alırız. Örneğin şu anda biz kısa vadeli bir yatırımcıysak, trade ediyorsak işte burada pozisyonumuzu şurayı görünce, tepeyi görünce kapatabilirdik. Yani neresi burası? İşte 5180, 5200'lerdeki zaten burada bir direnç vardı. Buralardan kapatabilirdik pozisyonumuzu, azaltabilirdik. Şimdi nereye kadar gidebiliriz sevgili arkadaşlar? Yakından inceleyelim grafiğimizi. Buradaki ilk desteğimiz burasıdır. Yani bu da 32 periyotluk 4 saatlik grafikte 32 periyot fena çalışmamış buralar destek olarak. Şurada da direnç olarak çalışmış zaten bakın. Buralar direnç olarak, burada da bir destek olarak çalışmış. Burada direnç görüyorsunuz değil mi? Şurada aşağı yukarı bir destek olarak çalışmış. Demek ki hani bizim şuralardan bir yerden önümüzdeki hafta buralardan bir yerden bir dönme denemesi yapabiliriz. Şuralardan bir yerden. Zaten bakın şu kırmızı kesikli bir destek gibi duruyor. Yani bir önceki direncin desteği gibi duruyor. Yani önümüzdeki hafta bir ihtimal buralardan, neresi burası? İşte 5000'lere yakın. İşte 5028 rakamlara takılmayın, 5070 yani 5000'e kadar iner, pin atar vesaire. Şu bölgeden bir destek bulmamız söz konusu. Bu bölgedeki destekten sonra yukarı doğru yönelebilir. Bu defa direnç burası olacak. Onu o zaman konuşacağız. Tamam. Yani buraya kadar gelecek. Buradan yukarı döndüğünü hissedersek, eğer pozisyonu kapatmış olan varsa yeniden pozisyon açabilirler. Neden? Şu düşüş riskini almamış olacaklar. Eğer buradaki destek kırılırsa sonraki destek bu aşağısı. Yani 4700. Öyle görünüyor. Bundan sonrası ile ilgili eğer burası da kırılırsa diye sormayın, aklınızdan geçirdiğinizi biliyorum. Onu bir başka videoda konuşmak gerekir. Kafaları karıştırmayalım. Şu an önümüzü görmeye çalışıyoruz. Önümüzü gördüğümüzde bizi şurada bir destek bekliyor. Bu destek tutabilir. Daha önce birçok kez tutmuş. Eğer tutmazsa eğer Pozisyonlarda olanlar bu fiyatların 5000'lerden 4700'lere kadar gelebileceğini göz önünde bulundurmaları gerekir. Buradaki mesaj bu. İndikatör de henüz kırılmış. Yani gidebileceği bir miktar yol olabilir. Aşağıda ta dibe kadar bir sürü yol var. Bunun tamamını yapabilir veya şöyle yakından tekrar yukarı çıkabilir. Buraya kadar anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi beni işlem hacmiyle tedirgin eden konuyu da açıklayacağım aynı şeyle ilgili. Burası çok net değil mi? Şurada net bir sat sinyalini ya da tepe sinyalini satmayabilirsiniz. Ama tepe sinyalini gördük. Buradan bir dönüş olacağını tahmin etmeliydik. Ettik zaten. Bunu da paylaştım ben sizinle. Peki gelelim bir de bunu bir hacimdeki tereddütümü söyleyeyim size. Bakın bu da hacimdeki grafiğimiz. Bu bir günlük grafik yine. İşte burada 12 periyotluk, 12 günlük kullanmışım destek. 15'te kullanılır, 14 hangisi iyi çalışıyorsa işte şu an aslında burada sat sinyali üretilmemiş günlükte. Ancak biz ne yaptık? Az önce döndüğüm gibi tepeyi bulduk. Ama bir sat sinyali yok sevgili arkadaşlar. Şurada bir desteğimiz var zira. Yani günlük periyotta orta vade trade eden ya da orta uzun vade olanlar için bir sat sinyali yok. Bu 4 saatlik bir grafik. Görece kısa vade. Burada bir tepe olduğunu söylüyor. Orta vadeciler ne yapıyorlar? İşte bu 12 günlük ya da işte 15'e kadar çekebiliriz. Yani 5040'ların altında bir kırılım olursa, kapanış, günlük kapanış olursa o zaman trendin bittiğinden söz edeceklerdir onlar orta vadede. Zaten bu da bakın bu pembeye denk geliyor. Bu pembenin altında yani 5000, işte 50, 20, 30 çok ince ayar. Teknik analizde sık yapılan hatalar, ince ayarlı rakamlar vermek hiç doğru değil. Çünkü bu dantel gibi işlenmiyor. Hiçbir kusursuz değildir teknik analiz. O nedenle işte 5000'ler civarında 5010, 20, 30, 40, 50 bunun altında bir kapanış olursa pozisyonumuzu kapatıyoruz. Orta vadecilerden bahsediyorum. Yani zikzak devam ediyor diyeceğiz. Pekala, işlem hacmi diyorduk değil mi? İşlem hacmi niye beni tedirgin etti? Bakın sevgili arkadaşlar. Şöyle şu grafiğe uzaktan bir bakalım. İşlem hacmi fiyatı teyit etmeliydi değil mi? Doğrulamalıydı. Nitekim doğrulamış. Bakın burada şu baştan itibaren şuradan bakalım mesela. İşte işlem hacmi çıkmış. Başka bir renk yapalım daha dikkat çeksin. İşlem hacmimiz çıkmış. Fiyat da zaten yükselmiş. Bakın işlem hacmi burada. Fiyat da yükselmiş. Fiyatı da çizelim. Fiyat yükselmiş. Değil mi? İşlem hacmi fiyat düşmüş, işlem hacmi düşmüş. Şuraya kadar. İşte işlem hacmi yine yükselmiş. Yani fiyattaki yükselişi, şu yükselişi işlem hacmi de nereye kadar? Aşağı yukarı şuraya kadar destekliyor. Değil mi? Aşağı yukarı tepeler burada.
Şurada %50'si desteklemiyor. Bunu bir başka eğitimde sıklıkla ben verdim ama yine vereceğim. Yeri gelmişken tekrar söyleyeyim. İşte bize tepe sinyali burada yine geliyor. Aslına bakarsanız Aralık ayındaki tepe sinyali. Bakın işlem hacmi yükseliyor. Ta buraya kadar yükseliyor. Nereye kadar yükseliyormuş? Fiyatta da gösterelim onu. Buradan başlıyor. Şuraya kadar yükseliyor. Değil mi? Bakın şuraya kadar. Anlaşılsın diye. Bir de şunu koyalım. Buraya kadar. Bunu da şöyle canlı renk yapalım değil mi yine? Peki. Buraya kadar işlem hacmi yükselişi teyit ediyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu. Altında bakın en yüksek işlem var şöyle. Tepe. Değil mi? Peki ama fiyat hala yükselmeye devam ediyor burada. Onu da çizelim. Fiyat hala yükselmeye devam ediyor. Peki işlem hacmi ne durumda? İşlem hacmi aynı yükselişi teyit etmiyor. Yani bu bir öncekinin tepe olduğunu, bu son çıkışın, yükselişin son yükselişin son çıkışı olduğunu bize ifade ediyor. Peki yine baktığımız zaman bu yatay trende gelmeyelim. Şimdi şu kalabalıkları bir silelim şimdi. Bakın neden ben birazcık kuşkulandım. Kuşkulandım, haklı olmak zorunda değilim bakın. Sadece tedbirli oluruz değil mi? Neden kuşkulandım? Şunları kaldıralım ki gözünüz karışmasın yine. Tek tek sildim aslında şurada yandan toplu silebilirdik. Peki. Bakınız şimdi şu tepkiler, şu yatay zikzak bölgesi var ya, şu bölgemiz, yatay zikzak bölgemiz var ya. Şöyle yapalım, onu da açık şöyle gösterelim. Şurası var ya, şu yatay bölgemiz bizim. Burada yükselişler, tepkiler yani düşüyor, zikzak, çıkıyor, düşüyor. Yani şu zikzakta, çıkışlarda, işlem hacmi şuralarda. Nerelerde? Şu bölgede. Burada da öyle bakın. Şuraya kadar çıkıyor işlem hacmi. Şu yükselişte buraya kadar çıkıyor. Hadi biraz aşağı inelim. Şuralarda falan aşağı yukarı bir işlem olmasını bekleriz. Yukarıyı da takip edin. Aşağıya bakın. Buralarda, buralarda. Hatta bunun daha yukarısında şuralarda. Fakat şimdi az bir işlem var. Yani buralara ulaşamamış bir işlem var. Gördünüz değil mi? Son çıkıştan bahsediyorum. Şuradan. Şu bölgeden bahsediyorum. Şu çıkış, şu fiyat yükselirken ki şu işlem hacmi Şurada bakın fiyat yükselirken ki şu işlem hacmi beni tedirgin etti. Biraz daha az gibi geldi. Fiyat yükselmesine rağmen. Hani bu şuralara çıkmasını beklerdim. Evet, bu da beni bir parça tedirgin etti. Ne yapacağım? O zaman stoplarıma biraz daha dikkatli davranacağım. Biraz daha stoplarımı riayet edeceğim. Ay buradan döner, şuradan dönmez değil. Son derece disiplinli çalışacağım BIST'le ilgili. Bir başka dikkatimi çeken konu ise şöyle bir yaklaştıralım işlem hacmi trendi görmek için. Bakın fiyat yükselirken yükseliyor demiştik. Düzeltme ve tekrar yükseliyor bakın şurada. Sonra burada yatay giderken fiyat düşüyor. Yani fiyat da henüz yatay gidişi destekleyen bir fiyat var açıkçası. Yatay gidişi destekleyen bir fiyat var. Biz yeniden çıkış şuna benzer bir boğa trendini yakalayabilmemiz için muhakkak işlem hacminin de bunu teyit ettiğini görmemiz gerekecektir. Bir tanesi trendlerin kırılımı olacak. Hangi trendler? İşte şuradan bakalım. Meşhur trendlerin bir tanesi bu. Şurada bir direncimiz var. Bunun kırılmasını bekleyeceğiz. Bir diğeri ise hareketli ortalamalarımız. Hareketli ortalamaları takip ediyorduk zaten. Aynı anda da işlem hacmine bakacağız. Ne yapmayacağız? Sohbeti bitirirken arkadaşlar, gelecekle ilgili kehanette bulunmayacağız. Bulunanlara karşı tedbirli olacağız, dikkatli olacağız. Çünkü piyasa yükselecek dersem ben %50 ihtimalim var. Ya yükselir ya düşer. Piyasa düşecek arkadaşlar söylemediniz demeyin dersem %50 yanılabilirim. Zaten neydi? İnsanlar çok kolay unutabiliyordu değil mi söyleyenleri? Yani ben bugün piyasa düşecek derim, yarın yükselir ama 3-5 gün sonra unutulur. Sıklıkla karşılaşıyorsunuz değil mi sosyal medyada bununla ilgili? İnsanoğlu unutabilir. O nedenle biz ne yapıyoruz? Gelecekle ilgili tahminlerde bulunmuyoruz. Şu an ne olduğunu görmeye çalışıyoruz. Teknik analiz gelecekle ilgili kehanette bulunmaz, bulunamaz. Hiçbir teknik analiz sadece şu an ne olduğunu bize söyleyebilir. Tamam? Umarım yararlı bir video olmuştur. Lütfen hala beğenmeyenler varsa beğensinler. Abone olmayanlar varsa olsunlar. Birazcık şu YouTube'un algoritmasını zorlayalım ki bu videolar daha fazla kişilere ulaşsın. Hoşça kalın.